ElitGameingTR'den herkese merhabalar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle Solar Survival'a kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, Muratcan'la çekecektim aslında. Muratcan arkadaşıyla bir işi varmış. O yüzden Muratcan gelemedi. Ben de seriyi devam ettirmek adına kendi başıma çekeceğim. Evet arkadaşlar, merhaba. Hemen ağacımıza girişelim. Giriştik. Girelim ağacımıza. Ağaca girelim ağaca. Hop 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 hop. Muratcan ağacı nereye dikmişim be kardeşim be. Tam yani neyse. <laughs> Oley. Neyse kendi düşer belki ya. Uğraşamam şimdi ona. Evet, şimdi gidelim şu karpuzumuzu alalım. Hello. Lan kıramadık. Aldık, ekelim. Ekelim. Telefon da güzelmiş. Belki duymuşsunuzdur sesi, belki duymamışsınızdır. Emin de gülüm. Kırıl lan. Heh. Hoppa. Hop hop. Hip hop. İki tane. Hoppa hoppa. Hop. Lan. Tamamdır. Evet. Oyunun sesini biraz açayım ya. Böyle çok sessiz oluyor. Evet. Öyle daha iyi. Anneanne niye kapıyı niye kırıyorsunuz lan? Oha, ne kadar creeper var. Selamun aleyküm kardeş. Haha, Kravaski, Kravaski. Kır da göreyim. Ne oluyor lan? Yani oraya gidip Spider-Man'lik yapacağım. Diyecektim, yapmayacağım. Uyuyayım, sabah olsun. Neyse, uyumadan size skinimi değiştirdim. Skinimi göstereyim. Oley. Evet, yatalım. Dım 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 dım. Ve sabah oldu. Zombiler ölsün, yansın, gitsin.
Kido. Oh, o ne ses lan? Oh, wow. Oh, wow. Yes. Sesimde biraz sorun olabilir. Biraz hasta gibiyim. Hasta değilim de hasta gibi bir şey yani öyle. Kömürümüz yok mu lan? Muratcan yedin mi kömürleri? Ne yaptın? Kömür de çıkmıyor ki. Son buradaydık. Ay ben ne niye? Fuck you. Fuck you. Ha demir. Nereden geliyor lan? Ha burada. Sete lan. Öldün mü? Ölmüş. Ha var hala. Nereden geliyor oğlum bunlar? Ha hala geliyor. Öldüreceğiniz lan beni. Var mı hala? Ha var. Nerede? Nerede var? Korkuyorum. Hadi be gel. Neredeysen. Orada bir yerde olması lazım. Lan düştük. Ha burada. Bu mu? Gel. Böyle öldürürler. O ne? Başka bir mağara. Hala var. Neredesin? Come here. Shut the fuck. Bah. Demirimizi alırız. Anneanneni be. Koyacağım götüne. Demir toplayalım dedik abi. Başımıza neler gelmedi be. Evet, en azından demir bulduk yani. Neyse.
Hoppa. Bir, bir kazma bir kılıç yaparız. Gidip altınları alırız sonra kazmayla. Kılıçla da şuradakileri öldürürüz işte. Sonra güneşe doğru yol alırız. Tabii e, yeterli eşyamız varsa. Dım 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 dım. Ağaç çekelim. Biraz yana ekmeyelim ama Muratcan hep yana ekmiş. Üstünü kapatayım. Ağaç çıkarsa yanmasın. Evet, güzel oldu. Hop. Ağaç çekiyorduk değil mi? Demirlerimiz pişmiştir. Evet. Hop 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 hop. Demir kılıç. Ve demir kazma. Hadi bakalım. Canımızı doldurmadan nereye gidiyoruz? Yemeğimiz karpuz yeriz. Nem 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 nem. Karpuz pişiyor mu? Pişmiyormuş. Ben de ne salağım ya. Pişmiş karpuz mu olur lan? Ha, şunu da alalım. Diyecektim neyse ya. Hadi Creeper. Come here. Motherfucker. Buraları biz Muratcan'la Creeper'larla savaşırken Creeper'lar çökertmiş buraları.
Her neyse artık düzeldi. Artık sorun kalmadı. Ve aşağı iniyoruz. İnsek mi acaba? Fuck you, indik. Korkuyorum. İnsek mi? İnelim be, neden geldik? Hadi. Kimse yok mu? Kimse yok lan. Neyse olmasın. Hemen alalım. Bunu kim kazdı lan? Oo güzel. Oo güzel. Nasıl çıkacağız ama hiçbir fikrim yok. Hadi biraz daha. Hadi bakalım. Kazım işlemleri başladı. En azından biraz kum taşı kazanalım. Kırıldı. Demirle de kazmak istemiyorum ya. Kazmak istemiyorum. Aa, aşağıda alt diamond vardı ama nasıl çıkacağız yukarı? Neyse tahta var, tahtayla. Altın var mı başka? Şimdilik göremiyorum. Altın altın. Neyse. Diamond almaya gideyim. on tane de altın iyidir yani. Kötü değil. Hoppa hop. Kim kaç dakika olmuş? on bir dakika falan ya, iyi. Toppan Gangnam Style. Bir tane taş kılıç yapalım. Odunumuz yok mu? İki tane yapalım hatta. Yok, bir tane yapabiliriz. Taşımız yok. Bir tane de bundan yapalım. Hazırken.
Ha, biz diamond almaya gidecektik değil mi? Diamond is the sky. Hemen diamond'ı chest'e koyayım, şimdi bir şey olur falan. İlk diamond'ımız hayırlı olsun. Hello. Diamond is the sky. Lan gitti. Lan. Çok çabuk yapmaya başladı. Buradan böyle sınırsız çıkartabiliriz. Hem de sınırsız. yirmi tane yeterlidir arkadaşlar. Evet. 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 Akşam oluyor. Nereye gidiyorum ben ya? Hoppala. Murat Cansız zevki olmuyor ama yapacak bir şey yok. Gelmek istemedi. Kendi istemedi yani. Hop. Hop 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 hop. Videoyu bitirsek mi? Evet, bitirelim. Evet arkadaşlar, Solar Survival'ın üçüncü bölümünü izlediğiniz için teşekkür ederim. Çünkü biraz sıkıcı oldu ama. Neyse, biraz eğlenceli yapalım o zaman. Hello, hello. Anneanne niye? Patlama lan, patlama. Neyse, çok zarar veremedim. Ezik. Hadi. Gel. Sen git bir kere. Sen de artistlik yapma. Anneanne niye iki taraflı? Sen git bir. Oha be. Artistlik yapma lan. Aha, yarım canım kaldı. Yok, bir canım kalmış. Koş koş, hello. Oh be.
Sizinle şimdi kapışırım. Geliyorum. Kapışmaya geliyorum lan. Hadi. Hazır mısınız? Hadi. Ölürsem zaten iyi olur yani. Hem ölmem ama ya. Diyecektim. Şimdi bu beni öldürür. Bitti. Oley! Zombi iskelet derken. Neyse. Evet arkadaşlar, Solar Survival'ın dördüncü bölümünü izlediğiniz için size çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmayın. E, Solar Survival'ın devamını gelmek gelmesini istiyorsanız e, yorum yorum yazarsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.